Merhaba arkadaşlar, Kart Hileleri dersi bölüm bire hepiniz hoş geldiniz. Bugün size kolay ve klasik bir hile göstereceğim. Ee, bu hile, ha, şu, ilk önce ben bir size karşı yapayım. Ya, yere kartlarımızı açıyoruz ve kurbanımızdan bir kart seçmesini istiyoruz. Şu kart seçiyor veyahut da şu olsun ya da bu. Şu kartı gösteriyorum. Ben bakmadım. Ve kartı en üste koyuyorum ve kartları topluyorum. Şimdi kartı kesmesini söylüyorum kurbana. Kartı şu şekilde kesiyor ve kartları karmasını istiyorum ondan. Şöyle kartları kardırıyorum. Şu şekilde kardırıyorum. Sonra yere kartlarımı şu şekilde açıyorum. Ve kartının bu olduğunu ona söylüyorum. Şimdi hilenin nasıl yapıldığına geçelim. Hile gayet basit. E, kararken en alttaki karta bakıyoruz. Sinek altı ve yere açıyoruz. Bir kart seçmesini söylüyoruz. Mesela bu kart seçti. Bakalım. Kupa dokuz. En üste koymasını söylüyoruz ve kartlarımızı topluyoruz. Ve kesmesini söylüyoruz. Kesiyor. Biz en alttaki kartın sinek altı olduğunu biliyorduk ve kupa dokuzun üstüne sinek altı gelmiş oluyor. Ve zorlaştırmak için kardırıyoruz karşımızdakine. Ee, yanlış çıkma ihtimali var kardırırken. Ee, ama yani daha etkileyici oluyor. Ve kartlarımızı şu şekilde açıyoruz. Ta ki sinek altı gelene kadar. Sinek altı geldikten sonraki kart rakibinizin seçtiği kart oluyor. Bakıyoruz, kupa dokuz. Ee, ilk bölüm bu kadardı. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere.